Dostlar, bu gün sizlerle ne arayacağız? Tabii ki de bir dakika. Bir dakikalık işim çıxdı. Ha. Dostlar, bu gün sizlerle ne arayacağız? Tabii ki de <clears throat> Skibidi Toilet serim 15 full episode değil çəkirəm. Yani en son ben bir tane sızıntı atmıştım. Yani o sızıntını demeden önce böyük bir xəbər var. Yani Skibidi Toilet 79 parçası çıxdı bildiyinizə görə. Mən nələr 14 full episode o nə olduqlarını dedim. Yəni kamera vurmuranda məsələn kompüterim çıxıb, oradan bildiyi məsələn. Onu göstərdim. Amma Skibidi Toilet 79 full episode çıxanda, yəni part 1 ilə part 2 birləşəndə full episode çıxanda orada gözəl bir şey görəcək. Hamını sevindirəcək. Mesela 79 part 2 kamera woman'ı üzüldürdü. Ama 79 full episode gəldiysə bir şey sevindirəcək. Hamı hatta. O bəklədiyimiz karakter gəlir. Görsənəcək. Həm də Speakerman base'ində Titan Speakerman görəcək. Bunu Dafuk Boom verdi. Amma mən bir dənə shorts görmüşdüm. Həqiqətən də görsənir. Ya adam hardan tapdı bilmirəm, görübdü. Və Titan Speakerman bayağı bir upgrade veribdi amma o tapmam biraz imkansız olacaq. Yəni adam elə tapıb dışa, tapıb dışa, tapıbdısa, yəni Titan Speakerman bayağı bir upgrade'lər var gördüm mən. Amma gəlməyədilər. Amma deyir ki, Titan Speakerman ya da Speakerman base'ini görəcək. Speakerman base'ini görəcəksə Titan Speakerman görəcək. Neyse. Hadi başlayaq. Oo, Titan TV mən sen de şükürler upgrade'lerini bitirdin ya. Evet, ne sandın? Benim de o halim geldi. Sağ ol. Ben gideyim isterseniz. Tamam git, sıkıntı yok ya. Biz hallederiz. Neyi halledeceksiniz? O Astro, arkanda Astro var. Tamam ben gideyim. Gideyim mi? Git git, sorun yok. Tamam gideyim. Aha da gitti. Şimdi biz de bunları halledelim değil mi Titan TV ben? Evet halledelim. Siz bizi mi halledeceksiniz? Oo, nasıl halledeceksiniz oğlum? <laughs> Bu ne lan? Yok ederiz ezbular. Mothership'e ben saldırdım. Sen de küçüklere, tamam mı? Yok ya, sen Mothership'e saldır. Ben de yok ya, ya da ben Mothership'e saldırırım. Ben büyüğüm. Birazcık yanlış söyledim. Tamam ben küçüklere. Bu Commander'a saldırırım ilk önce. Ölürse iyi olacak. Tamam.
Hop şöyle bir vurdum. Aa, hayır. Oğlum neden öldüğünde biri siliniyor ya? <laughs> Bir de diyor ki bu dünyanın kralıyım. Oğlum daha onu bilmiyor. Kim bu dünyada ölürse aynı Kodman server gibi buradan banlanır. Bu dünyadan banlanır. Oğlum ben daha Kodman server ne bilmiyorum. Bu diyor ki banlanır. Neyse. Duke'un emrini yerine getirin. Hemen şuraya 2 tane çekirdek paraziti getirin. Hemen. Tamam komutanım, hemen getiriyoruz. Ben kaçar. Aha da gitti getirme. Şimdi parazitleneceksin. Ha. Ben de gideceğim buradan salaklar. Şimdi bizler savaşacağız. Tamam bunlar yakılırız ya. Bunlar ezler. Ez çerez ni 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 ni. Ez çerez ni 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 ni. Aa, kafama yapıştı lan. Gelin la buraya. Astro. Oğlum ne oldu ya? Bir daha reklam çalasın. Oğlum gelin lan buraya. Astro Hunter'ın gazabına uğrayacaksınız. Lan lan elinde tuttu. <laughs> Şimdi patladı manyak Hunter. <laughs> Titan TV Man Mothership kaçtı, saldıramadı. Evet biliyorum saldıramadım. Birazcık geciktim de. Bir şey olmaz ya. 2 tane Astro Troop kaldı. Onlar da yok edilsin. Kasmadan tabii ki. Yani Astrolar korkak değilse hiçbiri. Bunlar da bir zahmet korkmasın değil mi? Gelsinler yok edelim. Doğru değil miyim Çimen? Doğrusun ya kanki.
Oğlum bize taktik verdiler lan, doğru. Astrolar korkmuyorsa biz hiç korkmarız değil mi? Doğru lan kanka. Hemen saldıralım. <laughs> Oğlum biz ne konuşuyoruz? Biz salak yapmaya çalışıyoruz oğlum. Titan TV Man karşımızda var ve şey var karşımızda. Onun adı neydi ya? G-Man. Clock G-Man. Doğru diyorsun oğlum, bizi yanlış tarafa çekiyorlar. Biz hemen ışınlanıp kaçalım. Doğru diyorsun. Gördün mü? Senin base'ine hiçbir hasar gelmedi. Yani birazcık korkak çıktılar. Base'in doğru hasar yiyebilirdi. Ama yemedi. Oğlum bir mothership tekrar geldi. Oğlum çekirdekler getirdi ya. <laughs> Ne oldu? Çekirdek parazitini getirdim. Şimdi parazitleyeceğiniz pazarit söyleyeyim. Neyse. Bunu düşünmeyin. Neyse. Şimdi yok olacaksınız. Oğlum daha bu konuşamıyor. Bir de diyor ki parazitleneceksiniz. Oğlum doğrusu parazitleneceksiniz oğlum. Oğlum he şimdi anladım. Parazitleneceksiniz. Neyse ben niye konuşmuyorum? Sanki kankamsın. Ama böyle parazitlenme, yani böyle parazitlenmeniz imkansız o. Birini çağırdı. Senin kızın. Aha da gelmişsin Duchess. Evet geldim ama seni yok etmeye geldim. Neyi kastetmek istiyorsun? Artık onurumu kurtarmaya geldim. Artık size çalışmayacağım. Şunu da at yere lan. Şunu da at. Lan oğlum bismillah ne yapıyor? Artık astrolar tarafında değilim. Ne olsun ki çekirdek parazitim böyle olsa da yine de onurumu kurtarmaya geldim. Oğlum beynim yanıyor. Ne oldu lan? Beynim yok. Şu an Seni en önemli astronot zanneder. Seni ise bizi ihanet ettin. Şimdi bunun gazabına uğrayacaksınız. Bütün titanlar yok olacak. Oğlum benim beynim yanıyor. Kaçalım sonra beynimin yandığını düşünürüm. Lütfen kaçalım. Çimen olduğuma bakma. Beynim yandı. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Aha da gitti la. Neyse. Şimdi ben de kaçıyorum ya. Ya da şunu bir tokat manyağı yapayım. Sen kaç değil mi? Tım. Aha da ışınlanarak gidiyor. Gidiyor mu? Gitti gitti. Tamam, ışınlamak gitti. Şimdi şunun bir ağzına şapalak atsam rahatlanacağım ya. Gel la buraya. Kırmızı şortlu. Yapıştım. Oğlum bu ne lan? Sende ne ara bu var? Hayır, sakın beni parazitmeye düşünme. <laughs> Gel buraya. Şimdi bizim tarafımıza çekileceksin. Lan hayır. Artık yeni sahibiniz yani patronunuz Mothership. Mothership Doom. Ha, Mothership Doom. Ha şöyle yola gel oğlum. Şimdi gel lan, benim dediklerimi yapacaksın. Tamam efendim. Sen kimsin? Gizli ajan falan mı? Bu dünyanın gizli ajanıyım. Yani sahibi misin? Yani yöneticisi misin? Yok, yöneticisi başka biri. Onu ben tanıyorum. Yani bilmem, galiba gelecek. Şu beni koruman lazım. Neden ki oğlum? Sen gizli ajansın. Yok, bu dünyanın sahibi olmadığım için o güçlere sahip değilim. Sadece parmağımı şıklatarak ışınlanabiliyorum. Ve o da çok az mesafe. Mesela Bilmiyorum kendimde. Ama çok az mesafe ışınlanabiliyorum. Yani beni tokat manyağı yapabilir. Oğlum ben seni nasıl koruyayım? Yöneticiyle mi çalışayım? Benim ağzım burnumu yok eder. Biliyorum. Neyse. Plunger Woman şuraları bir araştır. Tamam, araştırırım. Tamam, pompamı jetpack'ime bıraktım diye pompamda. Tamam, şuraları bir araştıralım. Ay, burada iki dost ölmüş. Aga be. Ben görmüştüm 14 full episode de görmüştüm. Bunlar kanka kanka duruyordu, izliyordum. Aga be. Şunları bir basmadan gideyim. Aa, yanmadım yanmadım, tamam. İskeletler çıkmış, nasıl bir saldırıysa galiba. Bilmiyorum, unuttum, saldırı mıydı? Oğlum şurada iki tane parazit var. Duchess öyle bir yani yer attıysa şok oldum ben de. Şunlara değmeden yanabilirim. Ya bunu kurcalayayım, nasıl bir parazit yapıyorlar ya? Duchess de yaptı da ondan öğrenirim. Yine de buna bakayım. Şöyle şunları araştırayım. Oğlum ne oldu? Bir dakika, bir dakika. Ne oldu? Şunu bir araştırayım yanmadan. He, tamam. Şöyle yapalım ve açtım. Aa. Oğlum, olma artık böyle. Tamam, düzeldildi. Şimdi şöyle bir araştıralım. Şunu şöyle açsak, tamam, açıldıysa okey. Şimdi şuradan şu bağlantıları çıkaralım. Yani kimse artık parazitlenmesin. Bunları çünkü getirecekler, ben biliyorum. Benim altıncı küvet ne ya? Benim işlerim doğrudur hep. Şöyle şu kabloları da çıkardık. Hop, çıkardım. Son bir tane kaldı. Şunu da çıkardım. Tamam. Ben gidebilirim. Karşıda bir adam mı var? Ben bir gideyim yanına. Şöyle uçarak jetpack'le. Hoppalik. Şöyle bir tane daha takla yapalım. Tamam. Aa, hayır hayır, basma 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 basma. Günahtır. Aa, basma. Onlar kardeşimiz.
Abi 1 liram var mı ya? Abi ölüyoruz açlıktan. Lan. Ben insan insan tanımıyorum. Ayak basıyorum ya. Bastım. Şöyle şunu da kafasına tokatlayayım. Tokatladım. Aa. Neyse. Ben gidiyorum ya. Ah insanlar, ah. Sizleri görmek güzeldi. Ama ölmelisiniz. Bu yönetici sizi kurtarmamalı. Çünkü siz neyse. Hey, gel buraya. Tamam geldim patronum. Ne isterdiniz? Hemen o yöneticiyi bul. Hemen, yoksa ölürsün. Tamam tamam, atış atma. Hemen. Yoksa ölürsün. Tamam bir biliyorum ya. Bir çağırayım mı şunu? Hey yönetici, gel lan buraya. Oğlum sen ne diyorsun? Geliyorum şimdi sana bir kafanı koparayım. Geldim ula. Ben artistlik yapıyordum. Bir de dafukluğumu çağırmışsın. Ondan mı korkacağım be? Hayır yönetici. Ben söyledim çağırmasını. Haha gel lan buraya. Oğlum şimdi seni yok edeceğim. Yok et, yok et, yok, yok, yok. Et, et, et. Yine, yine. Şöyle bir kafana sıkayım. Şöyle bir rovaşata sen kafana. Ah! Hayır, hayır. Oğlum sen ne yaptın adama? Ah, ben gidiyorum. <laughs> Bana artistlik yapan tek de yok olur. Hadi ben de gidiyorum.
Samslar videomuz bura kadar iyiydi. Samslar o sırada baştan demiştim. Neyse bu sonu böyle düzeltmek lazımdı. Neyse videomuz bura kadar iyiydi. Bir damcılar size güzel bir şeyler, güzel bir haberler vereceğim. Ayrıca full episode'da təcrid Speakerman base'ində Titan Speakerman görsənməyəcək. %100 var ki, oradan nələr? Sonda dedektiv kameraman o çantasının içini görəcək. Məncə onun içində TV mənlərin özəl bir kitabı var və biz 70-ci bölümdə ya da 70-ci bölümdə Skibidi Toilet Base'inə baskın yapanda o TV Man kitablarını görmüşdü. Məncə o kitabı var. Məncə o kitabdan var. O dedektiv kameramanın çantasında o çantasını açıb toparladığını görəcək və orada da TV mənlərin özəl kitabını görəcək. Niyə özəl kitab? Çünki bilməm niyə. Amma özəl kitabdır. Normal kitab deyil. İçində məncə TV mənlərin güclərindən yazılacaq ya da bəlkə astroların zayıf yanı yazacaq. Amma ya astrodakısını təcə ya da astroların bütün astroların ışıqdan, yəni qırmızı ışıqdan nefret etdiyi, yəni hasar yediği o ışınlar yüzünden onu görəcəyik. Və ayrıca mesela orada Titan TV 79 parçada ışıq salırdı və onda isə belə kamera offline, sonra da belə səs gəlir, səs gedir, səs gəlir, səs gedir. Elə bir şey var idi və ayrıca orada isə məncə o nələr kamera offline və sonra kamera açılması, orada da səs açılıb qapanması yer məncə silinəcək. Onun yerinə başqa bir şey görəcək. Əgər o silinməsə, başqa bir şey görməsə, neyse. Barı çoğu teori YouTube'dan alınmıştır. Mən YouTube bayağı bir izləyirəm. Ona görə də belə bilgiləndirmə alıram. Yəni sormayın bu yaşımda nətər bu qədər şey bilirsən, sormayın. Yəni mən zəki bir şeyim. Zəki bir şey yox, bir zəki havucu. Həqiqətən gerçək həyatda havuç ola bilər. Bəlkə pişik. Bəlkə köpek. Köpek TV də ola bilərəm. Bozoqdakı köpek TV. Neyse və orada da ayrıca yəni orada dəyişə bilər. Amma %100 ki, orada Speakerman base'ində Titan Speakerman görəcək. Görmürsünüzsə Dafuk Boom bize oyun oynayır. Neyse hadi bay bay, like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimler açsınız. Yine videolarınızı haber alabilirsiniz. Hadi bay bay.